Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz, ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Hadi bildirimlerinizi açmanızın sebebi şudur. Yayın attığım zaman direkt bildirim size düşer. Yani yeni bir hisse ya da ne bileyim hisselerin analizini paylaştığım zaman belki de elinizde olan bir hissedir veya almak istediğiniz bir hissedir ya da ters olduğunuz bir hissedir. Anladınız mı? Yani bunu izleyip, yayını izleyip sizlere faydası olur. O yüzden bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıyetten de arkadaşlar Telegram'da herkese açık kanalım var. Borsacı İlkay diye yazdığınız zaman bakın, Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt kanalım karşınıza çıkar. Orada katılma isteği yaptığınız zaman buradan sizi kabul ediyorum. Ha, bu herkese açık kanala sizin ne faydası olacak katıldıktan sonra? Şimdi mesela örnek endeksin durumunu paylaşmışım. Ne demişim? Endeksin durumu 9300 olan destek noktamız. Direnç oldu. Eğer ki burayı kırarsa gap boşluğundan 9500 direncini test etmek isteyebilir. Vesaire vesaire. Yani burada piyasayla ilgili durumları anlatıyorum. Veya gerçekleşmiş, bakın mesela o gün Cuma günü AHES gayrimenkulde bir trade yaptık. VIP kanalımızda. Gerçekleştikten sonra bu kanala attım. Ayrıyetten de 2 ayda bir olsa da bazen canım istediği sürece de herkese ücretsiz bir şekilde herkese 2 ayda bir hisse paylaşıyorum. O da niye? Referans olsun diye. Normalde VIP kanalda paylaşıyorum. VIP kanalda ne yapıyorum? Küçük bir ücret karşılığında VIP kanalı alıyorum. Burada haftalık 3-4 tane hisse paylaşıyorum. Gün içinde sağlıklı geldiği zaman, sağlıklı yani piyasa düzgün olduğu zaman ne yapıyorum? Trade hisseleri de paylaşıyorum. Yani gün içi al sat hisseleri de paylaşıyorum anlık. Ondan da faydalanabilirsiniz. Mesela ne demişim arkadaşlar? Peker gayrimenkulü biz ne zaman paylaştık? 28 Mayıs'ta paylaştık hatırladığım kadarıyla. Bakayım bir. Bakın gelin. Şimdi Peker gayrimenkulü herkese paylaştım. Neden? Çünkü gelen arkadaşlar güvenmiyor. Ya ilk önce bir kazanç elde edelim, ondan sonra VIP'ye katılalım. Ya da işte dediklerin doğru çıkıyor mu çıkmıyor mu diye tereddütte oluyorlar. O yüzden ne yaptım? Peker gayrimenkulü yükselmeden önce bakın Peker gayrimenkul tarih burada 28 Mayıs'ta. Peker'in hissenin durumu arkadaşlar nakitte olup da ya da analizlerimde olmayan hisseleriniz varsa, el değiştirmek isteyen varsa durumu stop noktası koymak istemeyen olursa da teminatı 1 TL 10 kuruş, 1 TL belki gelir belki gelmez demişim, tamam. Bak burada görüyor musun? Hisse kaçta? 1.39 civarında, hatta 1.32 civarında hisse o gün kapatmış. Bakalım ondan sonra neler yapmış. Hissenin durumuna gelelim.
Bak görüyorsun 28 Mayıs'ta paylaşmışım. Bak 1.36'da paylaşmışım. Düşmüş, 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 düşmüş. Tam bak 1.28'e gelmiş. 1.28'den düşe kalka bakın. Düşe kalka zaten o gün ertesi gün bir tavana doğru gitti. Düştü. Hacim yaptı. Toparladı. Hacim yaptıktan sonra arkadaşlar hop %60 civarında bir yükseliş yaptı. Yani yüzde bakın kaç? 2 hafta. 2 haftada %60'lık bir kazanç sağladı. Beni ciddiye alan arkadaşlar çok güzel bundan para kazandı. Ciddiye almayanlar da öyle uzaktan baktı. Anladınız? Bakın her şey açık ve net. Bundan önce de mesela 2-3 ay önce de AS gayrimenkul paylaşmıştım. 18 lirada paylaşmıştım. Dedim ki bu hisse 17 lira 17,5 lira kırılmadığı sürece yukarıda yükseleceği yerler var. Hatta 17 küsürden 24 küsürlere gitti. Oran olarak çok güzel bir kazanç. Yani sizler de gelin. İşte ise gün içinde neler yapıyoruz veya sohbetlerimiz, muhabbetlerimize bakarsınız veya sormak istediğiniz bir hisse vardır. Ya buraya yazarsınız, müsait olduğumda hisseye bakarım arkadaşlar. Mesela BEGYO'da çok ters olan kişiler oldu. Ha bak dedim ki BEGYO bu saatten sonra satılmaz, malınıza sahip çıkmak lazım. Çok güzel de tepki yaptı, sonra tekrardan düştü. Mesela Turex olsun, BEGYO olsun, anladın mı? Yani nerede duracağın çok önemli. Yani gelin, herkes açık kanalıma gelin. Ayrıyetten de katılmak isterseniz arkadaşlar VIP kanalım var. Bakın VIP kanalım var. Mesela Yeşil Yapı'yı VIP kanalımda paylaştığımda düşüktü. Yeşil Yapı'yı paylaştıktan sonra bir ay içinde, bak bir ay sürdü. Bir ayda %40, %50 kar marjı koydu. Ya boşa şey yapmıyoruz ya, analiz yapmıyoruz, bilginiz olsun. Ha, VIP kanala katılmak isteyenler de olursa küçük bir ücret karşılığında alıyorum. Gizli bir kanaldır. Bilginiz olsun. WhatsApp'tan veya Telegram'dan bana ulaşın, yardımcı olayım. Şimdi gelelim hissemize. Şimdi CATES hissesinin durumuna geçelim arkadaşlar. Şimdi Cates'te ne var? Cates'te hisseyi zaten açılır açılmaz az bir şey götürmüşler. Ondan sonra aşağıya doğru indirmişler. Yani o bildiğiniz şey, milletin elinden parasını almışlar. Ondan sonra milletin elinden parasını aldıktan sonra tekrardan kaldırıyorlar. Aynı yerde bakın, aynı seviyede ikili tepe oluşturup komple aşağıya komple yani düşüş trendine alıyorlar bu hissi. Şu anlık artık Cates'te çok sorun olmaz. Üzmüş ama hala da düşebileceği yerler var. Dikkat etmek lazım.
Mart ayından bu yana da testere moduna almışlar. Burada bakın şuradaki olayı yapmasın yeter ki bakın. Anladın mı? Testereyi alıyorlar. Ondan sonra komple aşağı atıyorlar. Buradan alıp aşağı tekrardan atarsa dikkat etmek lazım. Hissenin hemen üstü direnç. Neresi? 30,5 TL'si falan direnç. 30,5 TL'nin üstüne atması lazım. Atamazsa aşağıda 29 TL ve önemli yerde 27 TL. 27 TL kırılmadığı sürece sorun yoktur. Her zaman yukarıda 32,5'ları ve 35'leri yoklayabilir. Ama 27 TL altına kırarsa bakın burası destek, sağlam destek. 27 TL kırılırsa 24 TL ve isterlerse de 21 TL'ye kadar da indirebilirler. Yani teminat bölgesi 24 TL ve 21 TL arası diyebiliriz. Ha, tepki çok artık bu artık fazla aşırı sert üzmez ama yine de 27'nin altına stop loss koymakta fayda vardır. Ha, tepki yaparsa ne yapar? Hemen 30,5 TL'si direnç. Ora kırılırsa 32 TL, 35 TL'si var. Yukarıda da bakın yukarıda maksimum şu anlık yapacağı seviye 39,5 TL 40 TL. Yani 40 TL arasıdır. 40 TL kırılır bunun üstüne atarsa 45 lira yolculuğu başlayabilir. Ama tabii dikkat etmek lazım. Çünkü ileride hedef var. Şu an değil bakın. İleride güzelce hedef var mı? Var. Ama şimdilik değil. Aslında hedef de diyemeyebiliriz. Burada milleti oyaladıktan sonra, milletin malını aldıktan sonra ileride biraz zaman alabilir. İleride hissenin çok güzel seviyeleri var mı? Var. Ama sen buna dayanabilecek mi? Çünkü sürekli aşağı çekerler. Stop loss koymazsan sıkıntı yaratabilir. 27 TL'nin altına stop loss koymakta fayda vardır. İster koy ister koyma. Bu senin kararın. Alıp satmak da senin kararın. 27 6 TL altına kırdı mı? Ya 21'ye kadar, 21 TL'ye kadar zarar takip etmekte fayda yoktur. Ha 27'nin üstüne hacimli geçti. Birkaç gün daha tutunu dersek tekrardan yoluna devam edebilir. Yani şu anlık herhangi bir şey gözükmüyor. Sadece al sat yapıyorlar burada. Güzel bir al sat çeviriyorlar. Çünkü kaç defa bakın 1, 2, 3 defa burayı kullanmış. Hatta 4. defa burayı kullanmış. Hatta şurada bir aşağıya doğru kaydırma yapayım demiş. Oradan hemen tepkisini alıp toparlamış, üstü atmış. Yani al sat yapılır, çok sorun olmaz. Yeter ki stop noktasını unutmayalım. Cates'in de durumu bu şekilde arkadaşlar.